Şu aşağıya herkes Aydın.
Dedin anne. Parmağımın tırnağımı bir kessen dedin.
Hayır, ben öyle demedim.
Dedin dedin.
Şey, terbiyesizlik yapma. Keskin makas olsa dedim.
Tamam.
Ben keserim dedim.
Bana kestirttireceğim.
Hayır.
Ben parmağını mı keseyim?
Ben keseceğim dedi.
Parmağını mı keseyim?
Ay şimdi küfür ettirecek.
Et.
Kaşınıyorsun.
Et. Kadına bir daha geldiğinde şurayı temizlet, çok kötü.
Şuradan ben inemiyorum diye çok üzülüyorum Aydın.
Ne?
Şuradan ben, herkes yalnız iniyor, ben inemiyorum.
Çünkü artık tek başına.
Ama benden büyükler de iniyor.
Ha in in kaşın da bir de kalça kemiğini kır. Bir o eksik.
Bak şimdi nereden nereye?
Herkes de olmuyor değil Şelalecim. İnsanlar gençliğinde spor yapıyor. Spordan
Şimdi bu yaşlılar burada hepsi spor mu ya?
tabii yürüyorlar her gün. Sen yürüyor musun?
Ay.
Sen bana yürüyor musun? Söyle.
Yürümüyorum.
Yürüyor musun? Ha, yürümüyorsun.
Yürümüyorum. Onlar yürüyor mu?
Yürüyor anne.
Gitti vallahi, döverim şimdi seni burada, rezil ederim.
Ha, yürüyorlar, yürüyorlar.
Terbiyesiz. He, sen beni kızı oraya şey çıksın diye.
Yemin... <laughs> Hayır, yeminle yürüyor. Yeminle bak sana söylüyorum. Sabahları kalk, horor uyuyorsun bir kere sen çok tekmeleme.
Sen
Tekmeleme.
kendin saat 1'e kadar file dönmüşsün.
Ben.
Evet. Çok kilo.